Evet arkadaşlar, bugün yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Sonra da bir tık koçluk hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bir su aldım geldim. Bir de biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Çünkü sonra kendi kendime konuşuyorum diye evdekiler odamı basıyor. Niye kendi kendine konuşuyorsun diye. Oysa ki siz varsınız. Bilmiyorlar işte. <laughs> Ah, boş verin. Şimdi ben devam edeyim. Bugün yedi buçuk saatlik bir çalışmam oldu. Ama ilk sayfa edecek. Neyse bu da olur. Sayı problemleri çözdüm. Şöyle. Bu bayağı uzun sürdü. Özellikle şu beceri temelli soruları var ya. Uf, yani hepsini yıldızladım neredeyse. Çok zorlardı. Burası özellikle facia. Bir de ilk sayfasından dünden kalan şu tek çift sayıların beceri temelli soruları vardı. Onları da çözdük. Böyle bu kadar. Sonra klasik bir paragraf attık. Şöyle. Bu yaklaşık ne kadar ya bu? yirmi yedi falan herhalde, öyle bir şey çözdüm. Sonra dil bilgisi. Ses bilgisi. Dil bilgisinden. Bundan da bir beş test kadar attık arkadaşlar. Çünkü çünkü pek oturmadı yani bu konu da. Şu an oturdu gibi. Sonracığıma madde özellikleri çalıştım. Bu konuyu bu arada ben geçen sene hiç çalışmamıştım. Sadece öz kütle soruyorlar, hacim soruyorlar diye. Bu sene çalıştım. Kolaymış yani, çok basit değil ama yine de basit yani. Çok aşırı zor wow da değil. Bir su içeyim bir dakika. Hadi yine iyisiniz, size fon müziği de açtım yani. <laughs> İkimiz de bilemedik kıymetini çalıyor ama siz duymuyor da olabilirsiniz şu an. Evet, bunlardan çözdüm. Bir de bundan beş test attık. Şöyle. Bu zaten çok zor değildi yani, mavi test, turuncu test. Evet, programım şöyle. Bugün geometri çözemedim açıkçası. O biraz üzücü oldu. Bir de madde özelliklerinin testi vardı. Onu da çözemedim. Bu kalemi de sevmiyorum, pembe. Ee, bunu da çözemedim yani. Böyle sıkıntılar oldu. Onun dışında şöyle yedi buçuk saat bir çalışma yaptık. Yedi, yedili sayıları pek sevmiyorum bu arada ben. Hani çift sayı seven bir insanım. O yüzden biraz uyuz ediyor beni ama sıkıntı yok yani, ne yapalım. Böyle. Ee, koçluk hakkındaki düşüncelerime gelecek olursak da yani arkadaşlar koçluk şöyle söyleyeyim. Ben şu an aktif zekadan alıyorum. Yeni başladım. Geçen hafta perşembe almaya başladım. Perşembe günü bir tane Zoom görüşmemiz oldu. Pazartesi günü bir tane WhatsApp görüşmemiz oldu. Bu perşembe bir daha görüşmemiz olacak ama henüz yeni aldığım için onun hakkında pek yorum yapmak istemiyorum. Program yapıyoruz ve uyuyorum şu an programı o şekilde.
Eğer yani övsem mi gömsem mi bilemediğim için şu anda buna böyle bir açıklama yapmak istedim. İlerleyen zamanlarda daha net bir fikrimi paylaşırım ama. Bu şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bunları da göstermeyi unutmuşum. Şöyle hemen gösteriyorum. Videolarda ops bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar görüşmek üzere.